Burası yarımca cuma pazarı. İşte pazarın halini görüyorsunuz. 2025 yılındayız. Bu pazarın böyle olmaması gerekiyor. Bu vatandaşın bunu hak etmiyor yani. Normalde kapalı pazar yer olması lazım. O yok. Ama burası kazılmış. Bütün çamur yarımcaya gidecek. Ya bu yarımcanın halkı burayı bunu berbat, hak etmiyor Daha iş arttırdı evet, bu işlerin yapılması lazım. Kapalı pazar olması lazım. Burada bir tadilat yapılıyorsa, bir bakım yapılıyorsa başka bir yere bu pazarın kurulması lazım hiç olmamış. Ya bunun bir önce düzeltilmesi lazım. Bu bacaan bekleyin. size bakıyoruz. Sayın meclis üyesi Erkan Uygun da aramızda şu an. Eee görünen şu ki yapılan çalışmalar neticesinde hiçbir önlem alınmamış. Burada herhangi bir istihbarat herhangi bir vatandaşın Burada ayağa kalk kendine zarar verir. Yani yolumuzu çok zor bir şey değil. Bakın teyzemiz de burada ya. ne ya. kadar rahatsız olduğunu anlatıyor. Yani, Buradaki vatandaşlarımızın hepsi burada bu, yani bu çamurla canım. beraber evlerine evlenecek. Evet. Evet. Şey Temersin gezsin, sağda solda geçsin şener Yolları Bak teyzem sen söylüyorsunuz Biz mecusiyiz, siz belediye Geldik buraya bu hali göstermeye geldik. Ya vatandaş bunu hak etmiyor. Yani Sayın Şener Söğüt. Şu an mahallelerde, bakın diyor vatandaş soruyu bize yapıyoruz. Buraya gelsin. Burada vatandaş sorsun, cevabı buradan alsın. Her şeyi yapalım. Şimdi Büyükşehir Belediye Meclisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi, İSU Genel Müdürü Ali Bey'e sormak istiyorum. Cuma pazarı, Yarımca bölgesinin en hareket olduğu pazar. Evet bir çalışma, altyapı çalışması yapıyorsunuz. Böyle görürseniz Gökmen Bey en azından cuma pazarını buradan değil başka bir kaydırabilirsiniz ya da bir önlem almanız gerekir buraya. Şimdi esnaf burada çamur içinde vatandaş görüyorsunuz. Çamur içinde, pazar alışverişinde. Ya yıl 2025-2023'de böyle bir pazar mı olur? Yani, yani çamur döküyor. Bu sizin işlerinizi etkiliyor. Yani. Yani. Bu vatandaş gelmiyor yani buraya. Yani gelmiyor vatandaş bak. Bu çamur tabii. Bekliyoruz, boş bekliyoruz. Bütün bu çamur Adım herkesin yok. evine gidecek buradan. Adam abimiz artık konuşuyor yani. Resmen çamur <laughs> dökmüş adam buraya. Mucur da <laughs> etmemiş ki. Yani İSU'nun bu altyapı çalışmasına önlem vermesi gerekir. Vatandaşı mağdur etmemesi lazım. Şu mağazaları, Mimar Sinan bölgesinin en kalabalık mahallesi, pazarın durumu... Yıl 2025 vatandaş çamurdan evine gidecek. Ayak ayakkabı ne halde bak görüyorsunuz burada. Binasına çıkacak. Ya buraya önlem alınabilir. Evet bir çalışma oldu. Bir altyapı çalışması var. Saygı duyuyorum. Ama bir önlem alınması lazım burada. Bir önlemin olması gerekir. Başkanım gider gideri söyler misin? Ya gider yok. Bak bir tane gider yok. Evet. Yağmur yağan yağmur nereye gidecek? İşte çamur oluyor böyle işte. Abi i̇şte söylüyorum başkanımıza. Yani. Söyleyin yani. Bak gider yok. Bir tane gider yok. Ya bugün vatandaşın ihbarı burada halkın ihbarı araba geziniyor. Bakın. Evet buyurun. Bakın. Çamuru evime sokacağım. Evet, buyurun, i̇şte bak. Buyurun. Evet, yani, evet bu, bu çamuru. çamuru. Evet. İşte vatandaşın vatandaşın isyanı burada. Herkes bütün vatandaş isyanı. Böyle şey yapalım bakın işte böyle. Yani buraya önlem alınmaz mıydı? Buraya bir önlem alınarak bu pazar kurulur ya da bu pazarı başka yere taşımak gerekirdi. Ve vatandaştan öğrendiğimiz kadarıyla çok uzun zamanlı bir çalışma. Büyükşehir Meclisi Merkan dediği gibi daha farklı bir adreste pazar kurulabilirdi. Pazarcı arkadaşlarımız yönlendirilebilirdi. Şu an hem vatandaş mağdur hem esnaf mağdur. Esnaf yatıyor abi. Ağırını acil tutuyor ya, yani. Da şükür de bize Mesela gider yapıyor gider. Ya, ya. ya. Yağmur yağıyor. Yağmur nereye ya. gideceksin? Tüm yetkililerden, Körfez Belediyesi'nden, büyük şehirden tüm yetkililerden acil bir önlem bağ, alınmasını bağ, talep ediyoruz. Bağ, bağ, İyi ya ben de İSKİ Genel Müdürü'ne şuradan ses veriyorum Ali Bey. Evet, bir proje, mimar bir, ya evet, bir, bir yatırım var, altyapı çalışması. Eyvallah, doğrudur. Ama bunun sonucu böyle olmaması lazım. Buraya bir önlem alırsınız. Kazınız bırakmışsınız. Vatandaş çamur içinde. Bunu her şekilde e, İSÜ Genel Kurulu'na dile getiriyorsunuz. Çalışma yapıyoruz. Kocaeli için halkı çalışıyoruz. E vatandaş burada işte bugün pazar. Herkes çamur içinde. Bunun önlemini almanız gerekir. Bunun önlemini alıp bu pazarı kurmanız lazım. Vatandaş mağdur olmaması lazım. Çamur içinde evine gidecek. Esnaf sıkıntıda. CHP'li olsaydı hapishaneyi boylardı. Ya Allah korusun. <laughs> İzmit Belediye'mizin bir pazarı böyle olsaydı bu şekil çamur halinde olsaydı maazallah bizi tofa tutarlardı. İzmit Belediyesi'ne eriştirirlerdi. Ama işte görünen ortada Konuşma. Şimdi esnafımız kendi bir çözüm bulmuş. Naylon çekmiş. Körfez Belediye'miz veya İSU'nun büyük şehrin buraya normalde bu pazarın kurulmasıyla ilgili yapılırken önlem alması gerekirdi. Buraya bir çözüm bulması gerekir. Vatandaş bugün pazara çıkmış. Herkes çamur içinde, esnaf da sıkıntı içinde. Bunun önlemini alması gerekir. Böyle bir pazar olmaz. Bugün resimlik çekiyor. resimlik çekiyoruz bu var ya. Maalesef maalesef. Abi, çekiyoruz. Biz de vatandaşın şikayet için geldik. Biz belediye Kesinlikle büyük yani. belediye meclis Bu görüntü hiç yakışmıyor. Hiç yakışmayan bir görüntü. Ee, ben sizin şeyinizi gördüm. Yani, yani bunu bu esnaf yapacağına bunu belediye yapması bunu lazımdı. Bu önlemi ya, belediye Örneği yapması lazımdı. Bu yani bunu alması yani, yani, Çamur yani. içinde ya. Bir, bir gün önce de gelir abi. Abi cuma, cuma pazarı başka bir sokağa kaydırılabilir. Bir sokağa Uzun sürecek galiba bile bunu. Uzun sürecek tabii bu rezillik uzun sürecek yani. Bu rezillik ya. Yani. Evet. evet. Yani. Bizim işlerimizi de etkileyecek bu çabuk. Evet. Maalesef evet. işte, belediyemizin önlem almaması. Yürü, Merhaba. Yürü, yürü, yürü. Merhaba. Yürü. Hadi,